Sana şiirler okuyacağım. Gitme. Güneşler doğacak yalnızlığımdan. Sana bir ışık getireceğim. Büyük aydınlığımdan. Sana bir dolu umut getireceğim. Küçük ellerine sığmayacak. Sana Afrika gecelerini getireceğim sımsıcak sana çiçekler getireceğim bozulmuş yüz bahçelerinden sana bir serinlik getireceğim yağmur tanelerinden sana avuç avuç yıldız getireceğim güneşimden başka sana engin denizlerin maviliğini getireceğim köpük köpük dalga dalga sana bir rüzgar getireceğim dağlardan tepelerden gitme sana zamanı getireceğim zamanın bittiği yerden zamanı